Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün de tipimden anlayacağınız üzere tahmin ediyorsunuzdur hepiniz. Yani etmiyorsanız da zaten başlıkta görüp gelmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız arkadaşlar. Yanımızda kimler yok ki? Kübra Nisa var, Pratik Oyun var, Dora var, Ahmet var, Elif var, Ebru var, Mert var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, bayağı kalabalık bir orduyla bugün karşılarınızdayız arkadaşlar. Şöyle yanıma sıra sıra çağırayım bakayım ne yapmışlar, ne etmişler. İlk olarak ekibimizin çiçeği, ekibimizin gülü. Tabii ki Dora geliyor. <laughs> Yok yok, Kübra geliyor, Kübra geliyor.
Ben de heveslenmiştim.
<laughs>
Ama şöyle bir şey var arkadaşlar.
Heh.
Dora da çok tatlı ve çiçek gibi.
Evet, Dora çiçek gibi ama Kübra'dan bahsetmiştim. Hoş geldin ekibimizin çiçeği gülü.
Hoş buldum. Ben bir garip kübik Nisa'yım.
Kübra'cığım sanki ka- kalbi bana çıkartmışsın gibi duruyor ya.
Ve
Yanlış anlaşılacak olay.
ben, ben bu kalbi bütün bütün izleyen herkese çıkardım arkadaşlar.
He. Ha, teşekkür ediyoruz.
Neden biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü bu kez herkesi öldürüp ben kazanacağım.
Ya kazanınca ne olduğunu bilen vardır. Evet Kübra'cığım seni yerine alıyoruz. Pratiğe çağırıyoruz yanımıza. Pratikçi...
Arkadan kalbimi vereyim mi?
Yok canım, benim iyi böyle tacım hoşuma gidiyor. Seni yerine alalım. Teşekkür ediyoruz. Kübra'yı öpüyoruz.
Zaten vermeyeceksin.
Üç öpücükle uğurluyoruz. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun, öpeceğiz.
Git.
Hadi git yerine.
Git.
Ya git yerine, Allah Allah, tövbe estağfurullah, videonun başına kızdırıyorsun beni. Pratik gel kanka.
Çok heyecanlıyım kanka, çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar. Kanka hiç heyecanlanma.
Eee
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim Pratik. Arkadaşlar Pratik'in kafasındakinin ne olduğunu bilen var mı? Tahmin edebilecek var mı?
Kof kof lan bu.
Sümük.
Hayır arkadaşlar. Geçen bölümlerde pratik oyun katil olduktan sonra onun üzerine attığımız balgamlar dile gelmiş, cana gelmiş, pratiğin kafasına binmiş. Pratikçim çok güzel katil oluyorsun kardeşim. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Yalnız, eee, bu şey değil böyle, tükürük mükürük değil.
Evet. Ne lan o işte tükürük oğlum, balgama benziyor.
Bu yani bak görüyorsun tek gözü var. Tepeden bakıyor böyle.
Kanka işte amele balgamı o.
He.
Yeşil olur. <laughs> Diye böyle bir ayrıntı biliyorsam ha.
Ey, bir an önce başlat da kanka artık, eee, ben katil görevimi yapayım. Hepinizi temizleyeceğim.
Ya tamam. Ya daha konuşacak mısınız?
Hepinizi temizleyeceğim be, yeter!
Yürü lan. Yürü git. Videonun başına herkese kızarak başlıyor. Doracım gelsin. Dora ile ben Hello'yu aynı anda alabilir miyim? Hello'u, Mert'cim ikiniz aynı anda gelin bakayım.
Ha? Ha, merhaba abi. <chuckles> Gel.
Kardeşim siz, siz çok uyumlusunuz. Siz niye bu kadar uyumlusunuz bakayım?
Abi şimdi ben işe başladım.
E?
Sonra Mert benim hayvanımı çaldı.
Hay senin ha Bir dakika, senin hayvanın şu çiçek mi?
Ben gittim. Lale.
Lale. Bir şey söyleyeceğim. Çalındığını gören var mı? Kanıt gören var mı? Yok.
Ben.
Doracığım kusura bakma. Senin...
Sonra abi dur.
Ha.
Sonra abi Mert'in işine girdim. Mert'i budadım.
E
Mert de beni işten kovdu. Ben haksız durumdayım.
<chuckles> Çok mağdurum Müge abla.
Evet arkadaşlar, Dora'ya yardımcı olmak istiyorsanız aşağı bir I B A N koyduk. I B A N numarasına e, para bağışında bulunabilirsiniz. I B A N bana aittir. Rahat rahat bağışta bulunabilirsiniz. Ben de Dora'ya vereceğim zaten o paraları, gönderdiğiniz paraları.
Ama ne zaman?
Ama ne zaman?
Belki yüz yıl sonra.
<laughs> Şimdi uzaya çıkmam lazım arkadaşlar o bağışları vermek için. Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada herhalde Mert'i de sen budamışsın. Bahçıvan olarak Doracığım.
Budadım da çok güzel oldu değil mi Mert?
Çok güzel olmuş kardeşim.
Abi ben beğenmediğim için onu işten kovdum. Şikayetçi olacağım ondan. Dava açıyorum.
Haklısın kardeşim. Bir de arkana lale getirmişler. Peşinden lale koşuyor. Bence...
Abi işte
Heh.
Yok abi o iş yaparken çaldım ben onu.
benim hayvanım.
İyi yapmışsın kardeşim.
İşte.
Sen de malına sahip çıksaydın Dora. Geçin lan yerinize. Geçin.
Abi bu benim çocuğum, üvey.
Lan ne çocuğun? Çocuğun olsa sahip çıkarsın. Bak benimki yanımda hiç kayboldu mu? Oğlum şurada dur da kaybolursun falan. Evet sıra...
Tamam babacığım.
Ya Kübra geç yerine bak, <laughs> sinir etme beni. Ben Ahmet'i çağırmak istiyorum. Ahmetciğim seni alayım kardeşim. Hoş geldin Ahmet.
Abi, hoş buldum abi. Ben pilotum abi.
Kardeşim uzay gemisindeyiz, roketteyiz kardeşim. Pilot burada bir işe yaramaz.
Abi bir şey olmaz, az buz biliyorum ya. Alt tarafı aya falan düşeriz.
Kardeşim ayı geçeli yıllar oldu. Sen uyuyorsun, dondurucuya soktuk seni. Sen beynin de donmuş, anlamadın mı?
Nasıl?
Bak camdan gel bakalım, bak neredeyiz gel. Bak şuradan. Neredeyiz?
Ana.
Bak. Ha, gö-
Samanyolu'ndan çıkıyor.
Aynen bak orada ha- Han Kanal gezegenini görüyor musun? Orada bak gözlüklü adam duruyor. Bak şu.
Aa.
Gördün değil mi? Gözlüklü adam var orada. <laughs> Bak el sallıyor bize, görüyor musun? <laughs>
Evet.
Evet Ahmetciğim seni de yerine alalım. Aman bak gemiyi en son seni terk etmen lazım ha, unutma bunu.
Tamam abi.
Evet sırada arkadaşlar yumurtayı almak istiyorum. Yumurta Ebru gelsin. Ebru'cum bir şey söyleyeceğim. Sen kaç tane yumurtladın ya? Bu nasıl bir yumurtadır? Bir, iki, bir tane de kendin varsın. Üç.
Evet abi.
Kardeşim senin içinden civciv mi kuş çıkacak, kuş mu çıkacak?
Abi civciv.
Civciv. Güzel, çok tatlı gözüküyorsun kardeşim. İnşallah katil olmasın, hiç yakıştıramam seni. Evet.
Abi yakışır bana.
Evet, bir ara hatırlat da pratik oyun kuluçkaya atsın şöyle kafana doğru. Isınsın çocukların olsun.
Tamam abi.
Bak benim oldu, bak ne kadar mutluyum.
Tamam.
Kendine iyi bak Ebru'cum. Seni yerine alıyoruz canım. Evet.
Tamam.
Bugünün ve her videomuzun son röportajını yaptığımız çilekli sütü alıyoruz. Bir dakika lan, çilekli sütün rengi mi farklı? Yo. Çilekli senin rengine ne oldu ya?
E, şey abi ben hani
Kardeşim bak geç. Bak ilk bölümde kafanda kaka vardı. İkinci bölümde çıkarttın. Şimdi tuvalet kağıdı koymuşsun, üzerinde bok rengi olmuş. Açıkla bize bunu.
abi şey ben <laughs> Dora'nın tuvaletini yaptığı yeri temizliyordum.
Evet.
Arkadaşlar siz üçünüz şöyle üçünüz şöyle takılın. İğrençsiniz ya. Kübra'cığım ben demedim mi uzay gemisine iğrençleri alma diye? Niye aldın Kübra?
Ne yapayım? Anca senin gemine onlar geliyor.
Evet.
Allah Allah.
Bak pislik ya.
<laughs>
Kübra da pislik. Evet arkadaşlar, Among Us'ımız başlıyor. Hadi herkese iyi turlar. Bu arada konuşmak artık. Ee, şöyle ağzımı kapatayım.
Ben katil değilim.
Bitmek üzere. Evet başlıyor, bakalım ne çıkacağız.
Ben katil değilim.
Ya Allah kahretsin, yine bir kremi. Ne olur olmayayım ya. Şunu olmak ya. Of ya. Sustuk kaldık. Yine görev yapacağız ya. Ya bu şu oyunda bir katil görevi ver bana ya. Katil görevi ver ya. Bir tane katil olayım da insanların içinden geçeyim ya. Evet, yaprak temizleme görevi. Yapraklarımı temizliyorum. Şunları da göndereyim. Bu arada Among Us karakteri olarak oynamak da çok zevkliymiş. Evet, yumurta var. Lan! Ya neden beni öldürüyorsun? Videoyu alıyorum. İnsafsız. İnsafsız. Çıldıracağım. Çocuğum ağlıyor başımda. Allah belanı versin ya. Sinirim bozuldu lan. Anam inşallah katili bulabilirler. Ulan şöyle bir bakayım. Var ya kesin benim cesedimi kimse bulamayacak ha. Ya yumurtadan. Allah kahretsin ya. Evet arkadaşlar, beni öldüren arkadaşım buradan ellerinden öpüyorum.
Oha!
Her neyse, sessiz kalmak istiyorum. Kendi aranızda tartışın. Benim katilimi bulamazsanız hepinizin suratına tüküreceğim. Hadi başlayın. Allah'ım öldüm durduk yere.
Şimdi öncelikle Han Kanal'ı kim öldürdü?
Heh. He, o da itiraf edecekti Kübra'cığım.
Eee, arkadaşlar biliyorsunuz dolaşıyordum koridorda, birden gördüm. Hemen report verdim zaten.
Pratik pek kimseyi gördün mü?
Eee Hayır, hiç kimseyi göremedim maalesef.
Haklı. Doğru söylüyor çocuk.
Kötü tarafı o.
Kimseyi göremedi valla.
Pratik abi nerede gördün?
Eee, üst koridorun aşağısından inerken, karşı koridora geçerken.
Çok karışık anlattım pratik. Hiçbir şey anlamadık.
Yani fazla bilmediğim için haritayı öyle anlatabiliyorum.
Arkadaşlar ben yardımcı olmak istiyorum pratik oyun için.
E, jeneratör var ya, jeneratör koridorundan ilerliyordum.
Oks.
Aşağıya indim. Tekrar sağ yaptım. Karşımda birden Han Kanal'ı görünce şoke oldum.
Kanka.
E, öldüğüne emin misin? Belki bayılmıştır.
Bir dakika, bayılmış olabilirim gerçekten.
Hayır. Ya pişmiş tavuk buduna dönmüştü, bilmiyorum.
Ya. Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Benim öldüğüm yeri tam anlamadınız bence. Pratik oyunu anlatamadı. Bak ölüyorum, öldüğümde kendimi savunmak için geri geliyorum. Öyle bir durumdayım.
Öteki dünyadan bağlanıyoruz Han Kanal'a.
Ey ruh konuş.
Ben son bir şey sorup sorup çıkacağım, tamam mı? Benim çocuğuma ne oldu? Ne yaptınız çocuğuma?
Çocuğunu ben evlat edineceğim Han Kanal. Hiç üzülme, ona bakacağım.
Sağ Sağ ol Kübra'cığım.
İyi davranacağım.
Yani çocukla birlikte cimbomlu olarak gezin siz birlikte. Her neyse hadi başlayın. Evet bakalım.
Evet. E, şimdi ben Ahmet'i çilekli sütü gördüm. E, şeydeydik zaten, bu orta kısımdaydık. Ama oradan ben çıktıktan sonra zaten bizim tarafta olmamış herhalde bu olay. Üç, üçümüzden okey. Gerisini bilmiyorum. Arkadaşlar ben kimseye oy vermiyorum.
Ben de vermiyorum.
Abi, bence
Yani bir şey görmedim.
Hı.
Bence e, Ebru da değil çünkü Ebru benim yanımda dolanıyordu hep, biz onunla admine
Ya bunların
He.
falan.
ikisi katil ya. Bunların ikisi
Ben ben
Evet.
katil ya.
Ebru'yu bir ara gördüm ama bilmiyorum. Ebru değildir herhalde o zaman.
Ya nasıl değil Ebru?
Bilmiyorum.
Ebru
Ben hiç
Yok, ben
kesti ya.
kimse bilmiyorum arkadaşlar. Hemen e, geçelim. Kimse bilmiyorsa.
Allah'ım ya Rabbim ya. Kübra inanma şunlara ya. Elediler beni.
Evet, yeni tur başlıyor.
Evet arkadaşlar, ilk turda uzaya kimseyi fırlatmadılar ama bu e, katillerin kazanması için büyük bir fırsat oldu mu derseniz ilk turda bulunsaydı tabii ki güzel olurdu ama bulunamadı. Şöyle bakayım bak, katil Ebru ayarlıyor kendini. Şu katili izleyelim abi. Pislik Ebru. Gitti bak, kafasındaki yumurtalarla masum gözüküyor ama işte katillik yakışmayacak demiştim. Yukarı çıkıyor. Kübra'cığım sana da bir bıçağı taksın da görsen de. Ha, çocuğum ölmüş kalmış burada garibim ya. Hani evlat edinmişti Kübra, yalancı Kübra. Kaç pratik kaç. Aha. Ne yapıyor bu? Bak bak alarmı çalıştırdılar bak. Bir dakika, kimler koşuyor abi şuraya? Kübik geliyor. Mert geldi bu tarafa. Aman Kübra inşallah öldürmezler seni. Aa. <gasps> Adama gözümün önünde harakiri yapan Kübra Nisa'ymış. Oğlum nefessizlikten oyun bitecek. Düzeltin şunu. Ebru. Ebru düzeltmez ki. Niye düzeltsin? Akıllı insan düzeltiyorsa zaten şu an saçmalıktır. Aha reportladılar.
Arkadaşlar kim öldü?
Oha!
Oha, Dora ölmüş.
Ya kim öldü ne ya?
Hello ölmüş.
Kimler öldü diyeceksin Kübra ya. Evet.
<laughs> İki kişi birden ölmüş.
Şimdi arkadaşlar.
Abla,
Kim konuşuyor ya?
ab,
Ya bir dakika
İkra
ben
ben ben öldüm ama bir oturumu açın, bir sakin olun ya.
konuşuyor. Bir dakika.
Bes.
Öteki dünyadan Han kanala. Öteki dünyadan Han kanala.
Arkadaşlar katili söylüyorum çağırdığınız için.
Duyuyor musun?
<laughs>
Evet. Kim kimi öldürdü?
Ben şu anda iki katili de biliyorum arkadaşlar ki sizlere söylemeyeceğim. Öyle bir şey, saçma bir şey yapmayacağım. Fakat şöyle bir şey söyleyeceğim. La benim çocuğumu biriniz evlat edinin lan, yolda kalmış yolda. Her neyse susuyorum, bir siz oynayın. Heh.
Ha. Şimdi kim e, ihbar etmiş çilekli süt? Çilekli süt kimi nerede gördün?
e, Dora'ydı sanırım ölü beden. E, abla şey şu şey yapıldı ya, e, o oksijen.
Sabotaj yapıldı. Hı hı.
Aha. O yapıldıktan sonra Ebru şey doğru gitti. O yukarıdaki tarafa doğru gitti. Ben alt tarafı yaptım. Hatta Ahmet de gördü. Sonra yukarı giderken Dora'nın cesedini gördüm. Ee, ama şey diğer yukarıdaki yapılmamıştı. Ebru'dan şüphelenmeye başladım ben.
Abi zaten şu anda Kübra yönettiği için
Evet.
Ebru, ne düşünüyorsun bu konuda bakalım?
çok rahat bir şekilde halledecek bu işi.
Ben e, değilim yani. E, İkra yalan söyleme.
Oo.
Aa,
Aa, arkadaşlar bak gemimizde üç kişi, üç kişi öldü gitti. Aramızdan biri katil.
Temiz şu.
Yani şöyle tek tek konuşalım
Abi,
Ya arkadaşlar, arkadaşlar ölüyoruz, pamuk tıkamıyorsunuz ya.
Ahmetciğim, hiç konuşmuyorsun.
Pardon yine girdim, devam edin.
abi abla iki tane katil var değil mi?
Niye ki olsun ya?
Ee, bilmiyorum ki. Ben yanlış anlıyorum acaba?
Arkadaşlar iki tane katil var. Evet, iki tane katil koyduk oyunda. Öyle oynuyorsunuz şu anda.
A!
Ebru ile Kübra abla.
Ben katil olmadığıma göre evet.
Oo! Lan yemin ediyorum dedektif lan bu çocuk.
Ebru ile Kübra
Oğlum
Aferin lan.
katil.
benim ne suçum var burada?
Aferin lan
Ben
Evet, evet.
Ahmet.
Ebru yapmış, ben ne yaptım?
Iıı, yok, yok, ben senden tahmin ediyorum Kübra.
Hadi lan.
Ben, bence Kübra
Tamam,
Hiç
abla değil.
pratik abi.
göremedim seni çünkü, hiç
Ben bir
Oha.
karşılaşamadık.
dakika, ben iyi de ben şeydeydim.
Bak,
Ee,
Neredeydin?
çilekli sütle karşılaştım, hiçbir şey yapmadı. Ahmet'le karşılaştım, hiçbir şey yapmadı.
Aa, saniyenizi doldurdu.
Kübik ve Ebru.
Konuşuyor hala.
tamam da ben e, sağ taraftan
Emin misin abi?
Abi saniyeyi doldurup kazanacak ya bunlar.
ilerledim. Ahmet beni gördü bir ara. Sağ taraftan ilerledim. Aşağı indim. Sonra baktım sabotaj. Yukarı çıkarken zaten bastınız.
Evet, ben oyumu kullandım.
Evet arkadaşlar, süreniz dolduğu için artık oy kullanamıyorsunuz. Sadece gemiden bir kişi atıldı.
Ha, Ebru gitti.
O da impostor çıktı.
Oha Ebru yuh.
Tebrik ediyorum.
Ya!
Evet.
Helal bana.
Şimdi Kübra Nisa'yı bakalım keşfedebilecekler mi arkadaşlar?
Vallahi.
Zor kısım kaldı. Kübra'nın çok akıllıca hareket edip onlarla takılması lazım. Yalnız takılmamalı. Ya da hızlı bir şekilde hepsini temizlemeli abi. İkisinden bir tanesi. Bakalım şöyle bir. Evet, Kübra'yı takip etmeye devam edeyim. Şu anda kapıları kapattılar. Bir şeyler yapıyorlar abi oyunla ilgili. Doracım arkamdan geliyor hayalet olarak. Evet, Ahmet aşağı doğru iniyor. Pratik de onunla birlikte. Anam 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 anam. Çok fena işler dönüyor burada. Kübra şu anda gidip de yani İkra'yı öldürmesi çok dikkatleri üzerine çeker. Ki yapmış zaten. Aha. Çok büyük hata yaptı Kübra.
Arkadaşlar çilekli sütü ölü buldum ve Ahmet oralarda geziyordu.
<laughs> Ahmet pratikle geziyordu.
<chuckles>
Abi bir şey söyleyeyim mi? Biz pratik abiyle birlikte geziyorduk.
Evet, Kübra, eee, yeter bu kadar oynadığın.
Kübra abla öldürüp report etti.
<chuckles>
<chuckles>
Hayır, ben değilim.
<laughs>
Eee, güle güle diyoruz sana.
Demiştim.
Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Evet Ahmetciğim, çok iyi oynadık.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Heh.
Evet.
Ee, oylarınızı verin siz o sırada. Evet, Ahmet'i tebrik ediyorum. Çok iyi dedektiflik yaptı. Hatta bir ara dedi ki Kübra ablayla dedi.
Ha- Hain Ahmet beni nereden anladın? Şok oldum bir an.
Dedi ki
Dedim ki
Biz
Kübra ile...
gördüm.
Ahmet'le beraber ayrılmadık ki hiç.
La bir oyunda bir konuşayım la. Videoyu alıyorum oğlum. Bir sakin olun la. Allah Allah. Tebrik ediyorum. Gelin elinizi öpüyorum. Pratik nerede? Nerede o pratik?
Buradayım.
Gelin lan elinizi öpüyorum. Gelin lan. Nerede lan eliniz yok. Kanka öpemiyorum eliniz olmadığı için. <laughs> Evet.
Kafam kafamdan öp.
Gel kanka kafan kanka kafanda da balgam var. İlla balgamını öptürteceksin. Hadi öpeyim. Muah, muah, muah. Yalnız Kübra'cığım çocuğumu hiç sahiplenmediniz.
Teşekkür ederim.
Bunu da bir tarafa yazdım yani. Kız sana demiştim Ebru hiç yakıştıramam diye. Harbiden katil sen oldun. Evet arkadaşlar ikinci turla devam edeceğiz ama yani Han kanalı gelip de ilk turda öldüren, ilk saniyede öldüren Ebru'ya herkes bir balgam şov yapabilir mi? Tükürün lan. Puh, puh, Allah seni. Puh, ne Han kanalı saldırıyorsun?
Kahretmesin.
Lan bir adam video çekiyor. Puh, puh sana puh. Herhalde Ebru yıkanmıştır arkadaşlar.
Size yakıştıramadım.
Anlamadım ama devam ediyoruz arkadaşlar. Evet bakalım katil miyiz değil miyiz? Şimdi ortaya çıkacak. Lütfen artık crewmate bilmem ne mate olmak istemiyorum ya. Ya yine mi ya? Yine mi ya? Evet. <clears throat> Tamam sakince başlayalım. Ben buraya giderken hep ölüyorum. İnşallah ölmem abi bu defa. Şöyle şuraya gelelim. Yapraklarımızı güzel bir şekilde döküyoruz abi. Daha demin ben bu kadarcık oynamıştım galiba arkadaşlar. Yani bir on saniye bir yirmi saniye falan bir oynamışım. Pratik abi sen ne yapıyorsun orada? Görev yok ki abi. Anam. Çilekli süt. Rengi de kakao rengi yani garip. Şuradan geçelim. İkinci görevimizi halledelim. Ya amaç göz, görevleri hızlı bir şekilde bitirip şu lanet olası gemiden rahat bir şekilde yolculuğumuza devam etmek arkadaşlar. Hay. Oksijenin kadar kafana tüp düşsün ya. altı, dokuz, dört, altı, bir, enter. Bu okey. La oğlum diğerini tamir etsenize çabuk. Ya oğlum ya. Kaç saniye kaldı lan? Abi on iki saniye nedir ya? Burada kim var? Abi on kişi var, bir tanesi yapamıyor ya. Aa yaptılar. Allah'a şükür yaptılar vallahi. Kaç saattir. Pratik abi sürekli şurada. O çok gözüme battı benim. Evet aşağı doğru inelim, görevlerimize devam edelim arkadaşlar. Bu sabotaj işleri bizi bir tık daha zorlayacaktır. Şöyle bütün elektriği bağladık. Tamam. Yukarıda görevim var mı? Var. Bu elektrik bağlama görevleri hiç kolay bitmiyor. Kübra'cığım ne olur öldürme beni. Abi bir garip geldin ama güvenesim de var yani. Evet hadi aşağı doğru inelim. Evet şuradan geçiyoruz. Şurada rotamızı da ayarlayalım. Bu tam rota ayarlama şeysine benzemiyor ama. Ha. Evet low engine'e doğru iniyoruz. Evet low engine'i de ayarladık. Güzel. Evet electrical. Herhalde son görevim mi bu? Ya da başkaları da açılır birazdan. Al işte Allah kahretsin ya. Al işte ya. Evet arkadaşlar. Oha! Arkadaşlar oha!
Yuh, <laughs> üç kişi.
Şimdi pratikten şüphelenmiştim. Şaşırtıcı ölmüş.
Ama ölmüş kendileri.
Kübra ile bir ara takıldık. Kübra katil olabilir. Güven sağlamak için.
Görev yaptım ama ne yapayım Allah Allah.
Ne yaptın görev? Yukarıda yaptığın görev neydi? O karşılaştığımız görev neydi?
Şey elektrik bağlama.
Ne yapıyordun o elektrik bağlamanı?
Fişleri bağlıyorduk işte.
Tamam doğru. <clears throat> Evet. Arkadaşlar şüphelendiğiniz var mı dostlarım? Ben kimseden şüphelenmedim. Pratikten şüpheleniyordum. Ölmüş lan adam. Evet.
Ben Do- Dora'yı gördüm bir ara. Ama bilmiyorum.
Nerede gördün?
Ben görev yapıyordum.
Abi biz Dora'yla gezdik zaten yarı yarıya.
Hmm.
Dora'ylaydık biz.
Şimdi Şimdi Dora'nın üzerine bir suç attın, hemen Mert atıldı oradan.
O zaman Dora değil.
Kübra'cığım. Ya onların ikisi
Hmm.
Abi ama ya.
ya onların ikisi ya siz ikiniz. Çünkü ben olmadığıma göre ya siz ya siz yani benim için fark etmiyor. Ben çünkü normal.
Ya sensen?
Ama ben görev yaptım ya. Allah Allah.
Şimdi birincisi arkadaşlar, biri öldükten sonra cesedi nerede buldunuz diye bir soru sorulur. Ben cevap vereyim sormadınız. Elektrikte buldum arkadaşlar cesedi. Evet, çilekli süt ölmüştü elektrikte.
Elektriğe ben gitmedim oraya.
Büyük ihtimalle görevi yanlış yaptığı için elektrik çarpılarak ölmüş olabilir. <laughs> Evet Ebru'cum. Ebru katil sensin değil mi?
Efendim abi.
Katil sensin.
Hayır değilim.
Yalan söylüyorsun şu an.
Değilim.
Yalan söylüyorsun şu an.
Abi yalan söylemiyorum.
En son ne görev yaptın?
Abi elektrik görevi yapıyordum.
E tamam, bir saattir elektrik diyoruz. Niye elektrikte adamı görmedin?
Ha, Ebru o zaman. Ben Ebru'ya verdim.
Ebru? Ebru kaldı mı?
Abi çok kötü yapıyorsunuz şu an.
Bu, bulduk mu kız acaba?
Abi bulamadım.
Bilmiyorum, emin değilim ama olsun. <laughs> Biraz şey bilerek konuştum.
Kübra şu anda Ebru değilse büyük ihtimalle katil sensin. Çünkü masum birini bize öyle elettin ki var ya, herkes hemen oy verdi.
İyi de sen söyledin. Ben evet demedim ki.
Ulan ben çocuğun üstüne gidiyorum açılsın diye ya.
O zaman katil sensin. O ama ben hiçbir şey demedim.
Of, tamam.
O zaman katil sensin.
Ya tamam ben de verdim bakalım ne olursa olur artık ya. Kübra.
Abi Ebru değildi bence.
Sen de Kübra ile sendin işte.
İntikam al.
Al attık kızı, iyi tamam diyor, bir de trip atıyor bize. Al işte Kübra.
Aa değil mi? Ha, hepimizi suçla suçla.
Ya bırak Kübra ya, al işte. Al işte. Al işte.
Sonra da ben kazanayım işte. <laughs>
Evet arkadaşlar, Mert'le Kübra'ymış. Tebrik ediyoruz. İkinci turda çok profesyonel katillerimizle birlikteydik.
İki kere katil.
Vallahi arkadaşlar helal olsun ha. Ben böyle oyun görmedim. Böyle oynayan da görmedim.
Ben ilk Ahmet'i öldürdüm çünkü Ahmet anlıyor.
Ya tamam sus ya, suratına bir tükürelim de. Puh. Hemen Ahmet'i öldürdüyseniz zaten belliydi.
Sonra da pratiği.
Ev Ev Ebru'dan şüphelenmiştim zaten kanka. Beni takip ediyordu, söyleyecektim.
Evet.
O esnada bir baktım Kübra peşimde haldır haldır geliyor. Dedim gittim ve gittim.
Ölmüşsün kanka.
Arkadaşlar Ahmet hemen anlıyor. Pratik de anlıyor katili. O yüzden dedim ki ikisini bir kaldırayım ortadan sonra diğerleri <laughs>
<chuckles>
O zaman arkadaşlar bugünün son turunu oynuyoruz. Herkesten en iyi performansını bekliyorum. Haydi bakalım. Pamuk eller cebe. Pardon lan o başka bir şeydi. E, pamuk eller like arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet bugünün son turundayız. Bakalım katil mi olacağız olmayacağız mı? Sürekli Kübra'ya veriyor katili. İyice şey olduk yani. Oo, ham babuş. Katil babuş. Elimde bıçağımla oynamak isterdim de. Adam öldüremem şimdi büyük ihtimalle. Tamam şöyle bir sakin sakin oynayalım arkadaşlar. Şimdi ya Ebru ile ikimiziz abi. Evet sabotur, sabotajlarımız burada. Pratik abim burada. Pratik'i öldürüyorlarsa Kübra'dır büyük ihtimalle deyip bir suç atabilirim.
Kanka seni bir öldüreceğim. Kusura bakma canım. Ulan buradan çıkarım şimdi patlarım diye korkuyorum valla. Evet bekleyelim. Hadi Ebru birini daha öldür be kardeşim be. Anam az kalsın çıkıyordum ha. <gasps> Heh, pratiği bulmuşlar. Aha. Evet.
Abi abi gözümün önünde Ebru öldürdü.
Bildiğiniz.
Gözümün önünde öldürdü.
Nerede öldürdü kardeşim?
Yalan söyleme. Gözümün önünde öldürdü ya.
Ebru abi.
Nerede öldürdü kardeşim?
Ne? Abi dur şimdi nasıl anlatacağım bilmiyorum da şey var ya hani e, nasıl desem hani böyle roket atıyoruz uzaydaki taşları vuruyoruz. Onun birazcık i- ilerleyince bir tane yer var. Orada Kübra abla o bir şey görev yapıyordu. Ben de o kenardan izliyordum. Sonra Ebru bir anda geldi onu öldürdü. Ben de direkt koştum reporta bastım. Abi Ebru değilse beni atın.
Ebru değilse beni atın. Çok güzel bir şey söyledi çocuk. Ben Mert'e güveniyorum abi. Ahmet senin düşüncen ne kardeşim?
Abi ben de Mert'e güveniyorum. Ebru değilse beni hatırladı.
Mert aşırı derecede gerçekçi bir şekilde şey yaptı yani. Evet. Herkes.
Mert dedi ki ben kefilim, ben kefilim. O sırada bıçak yiyen Mert.
Tamam. Bu arada Ebru değilse büyük ihtimalle zaten canavarlar <laughs> kazanacak.
Ih, ıh.
Evet helal olsun. Ulan benim adam gitti be. Allah kahretsin. Her devam etmem lazım arkadaşlar. Şimdi akıllıca bir şekilde oynamaya devam edeyim. <coughs> Şurada sıkışmış gibi yapayım. Kimse yok mu ya? Oğlum ya. Heh. Şuradan şöyle bir şey yapalım. Bakın benim olduğumu anlamazlarsa saniyeden belki yırtarım. Şurada yapıyormuş gibi yapayım görevi. Çilekli geliyor. Heh, ben yapıyorum diye gitti. Vallahi gitti. Hadi hadi hadi. Hadi hadi süre dol süre dol. Hadi süre dol. Süre nerede yazıyor aga? Hadi hadi bitti bitecek. Oo işte bu be.
Vay Ankara vay.
İnanılmaz. Bir şey söyleyeceğim.
Ortağını sattın.
Reportlasalardı var ya bitiyordu. Benim işim bitiyordu. Reportlamadılar. <laughs>
Ya abi anladım ben orada oksijeni yapmamıştım.
Evet yapmadım. Bu arada çilekli süt çok tatlı bir şekilde geldi. Kapı önünden beni gördü. Dedi ki Oğuzhan abim yapıyor deyip yukarı gitti. <laughs> Güven böyle bir şey işte. Olsun. Katil olarak da kazandık. Mutluyuz. Evet arkadaşlar normalde katil olarak hiç kazanamamıştım. Ama bugün şöyle iğrenç bir şey isteyerek videonun sonuna geliyoruz. Herkes lütfen suratıma tükürsün. Buyurun.
Geliyorum hemen hemen.
<chuckles> Tüh sana tüh.
Kanka ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Utanıyormuş gibi yapayım. Çok...
Geldin mi kankanı temizledin hemen yanımda
Tüh.
A- A- Allah beni bildiği gibi yapsın.
dolaşırken.
Çok utanıyorum. Özür dilerim arkadaşlar. <laughs>
Ahiret ahiret sorusuları. <chuckles>
Evet arkadaşlar, herkesi şöyle toplayalım arkamıza doğru ve videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla Among Us videoları isterseniz bol bol like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.